Bana aldı. Bir de siz görmüştünüz Elsa'yı. Orada da video çekmişti değil mi arkadaşlar?
Evet kızım, aç hadi şimdi onu.
Görmüştünüz.
Bir dakika şöyle gösterelim. Hira Elsa karakterini çok sevdiği için babası ona aldı A101'den.
Evet. Evet. Bakın ayakkabısı da var. Yine gösterdim.
Evet. Açarım şimdi anneciğim.
Ayakkabısı da çok. Tamam ben açamadım anneciğim, hadi.
Nasıl açılıyor acaba?
Şunu şöyle şuradan.
Bıçak getirir misin bana?
Tamam, bıçakla şeye de kes. Tamam mı?
Çok tatlı değil mi Elsa?
Evet, dikkat ediyorum. Mavi bıçağı aldım.
Burada da Anna var.
Dikkat ettim anne elimi kesmeden.
Tamam hadi şimdi bana yardım et. Şuradan şöyle tutalım. Sen bunu tut istersen. Aa, gerçi burada açıl. Tut bunu kızım böyle. Çok <laughs> çok Elsa'ya zarar vermeyelim.
Elbisesini zarar vermeyelim.
<laughs> Bir saniye açacağım.
Bir saniye bak.
Çekil sen. Çekil.
Şöyle döndür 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 de açılır. Döndür bıçağı. Arkadaşlar.
Evet açtık. Ben bakabilir miyim önce?
Arkadaşlar bakın ne güzel. Aa, şunu da kesin hemen.
Dur bakayım bir saniye.
<laughs> Yarısını ayak.
Ay çok güzel.
Evet.
Yeri çok kaliteli bir şeye benziyor. Elsan tutar mısın kızım? Elsan orasından tut.
Tamam mı?
Bekle.
Al al şunu da kessen.
Bekle keseyim ben bir saniye. Dur. Böyle yapalım. En iyisi. Ay, ayakkabısı çıktı. Neyse giydiririz.
Giydiririz zaten anne, üzülme.
Dur.
<laughs> Ayakkabısı da çok
Başka kafasını da yapmışlar. Heh. Aa,
ne güzel.
çok güzel.
Anne, anne şunu da çıkar, ayakkabına dikkat et, şunu da ben çıkar.
Bakalım bir dakika. Bir dakika bakalım. <gasps> Çok güzel Hira. Çok beğendim yerini.
Evet, en güzel Elsa'yı aldım.
Merhaba. Arkadaşıyla tanıştırmayacak mısın?
Bakın ayak arkadaşıyla tanıştırmadan önce saçına dikkat et anne bunu.
Tamam, saçını dikkatli kullanıyorum. Arkadaşıyla tanıştırmayacak mısın?
Evet, bunu arkadaşı da burada bakın.
Bu da arkadaşı.
Bak.
<laughs> Kanki oldular.
Kanki.
Çok güzeller.
Kanki. Kanki ne yapıyorsun?
Merhaba, tanışabilir miyim?
Aa, ben büyümüşüm senden. Elsa sen daha birazcık küçüksün. Birazcık.
Çok beğendim arkadaşlar.
Sen çok güzelsin. Şunu dikkat et anne, şunu kes hemen.
Orada ne var? Yok, orası saç anneciğim.
Hayır, saçına şeyi görmüştüm.
Tamam, onu da keseriz.
Kes hemen sen. Dikkat et saçına.
Bay bay yapın. Bay bay yapın. Bay bay yaptıralım hadi. Sen Elsa'yı mı yaptırmak istersen Deniz Kızır mı?
Elsa'yı.
Tamam. Bay bay.
Bye bye.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Bye bye. <laughs>